Hava atışı yapıldı. İlk hücum Galatasaray'dan geliyor.
Yani formda olduğunu söyleyebiliriz. Asvel maçı ve Vasilije Micic performansı çok daha taze akılda kalanlar.
Yine Daryl Macon, Johnny Williams, Berke Atar. Bu kadroda yoklar Galatasaray'da. Bu arada Moerman çok güzel indirdi topu.
Travis Rice'ın takımla arasında bir bağ kurması lazım.
Vasilije Micic basket bir de faulü yaptı. Takımla bağ demişken Sertaç Şanlı var arkasında. Marei birebiri kesti. Amile Jefferson potaya gitti yine. Sertaç blokladı onu. Şimdi Tolga Geçim 2'ye 2 geldi Anadolu Efes. Tolga. Rodrigue Beaubois bıraktı Micic. Şuttan vazgeçti. Vasilije Micic indirdi pota altına.
İyi pas.
Adrien Moerman. Pozisyonu bitiremedi. Sürede doluyordu zaten. Caner Erdeniz alır almaz 3 sayılık atışı isabetli değil. Asem Marei hücum reboundunu çok yukarıdan çekti. Çok da zor pozisyondu. Caner yine deniyor. İsabeti buluyor. Travis Rice. Tekrar Motum'a. Brock Motum indirdi pota altına. Amile Jefferson smacı yapıyor. Micic şuttan son anda vazgeçti. Pot altına indirdi. Bryant Dunston da basketi buluyor. Vasilije Micic. Amile Jefferson kapattı önünü. James Anderson uzaktan bir üçlük. İsabetli James Anderson. James Anderson'a. James Anderson indirdi. Bryant Dunston pot altında bitirdi. Bryant Dunston. Asem Marei Dunston'ın üstüne gitti. Marei hareketli bir oyun. Göksen'in 2 saniye kaldı. Dışarı adımladı. Üçlüyü isabetli. Hemen cevap Göksen'in Köksal. Rodrigue Beaubois. Moerman devrildi. Beaubois 3 sayılık atışı başarılı. Rodrigue Beaubois farkı çift haneye çıkarıyor. Brock Motum karşısında Shane Larkin. 3 sayılık atışı isabetli Shane Larkin. Tolga Geçim hemen yarı sahayı geçti. Tolga potaya gitti. Tolga Geçim basketi yaptı Yiğit. 5 saniye var. Shane Larkin üçlük deniyor yine. Bu da isabetli Shane Larkin. Sertaç içeri indirdi. Adrien Moerman hiç yere inmeden. Yiğit de kaçırdı. Buğrahan nefis bir pas veriyor Beaubois'ya.
Oy.
Rodrigue Beaubois bitirdi. Buğrahan Tuncer. R.J. Hunter uzaktan deniyor. İsabeti buldu. R.J. Hunter. Tekrar R.J. Hunter. Asem Marei devrildi. R.J. Hunter potaya yüklendi. R.J. Hunter üst üste 5 sayı. James Anderson. Önünü açtı James Anderson. Orta mesafede basketi buluyor James Anderson. Jefferson yaklaştı R.J. Hunter'a. R.J. Hunter yine kendisi deniyor. İsabeti değil. Doğuş Balbay Yiğitcan'a. Yiğitcan say bir de smacı yapıyor. Doğuş Balbay asisti yaptı.
Maç trafiğine girecek ve önemli bir viraj Anadolu Efes'in Euroleague'de sıralamada konumunu belli edecek bir viraj aslında bu 3 maç üst üste.
Bir top kaybı daha.
22'den hatta Buğrahan topu kaybetti Trice.
Şimdi kalktı.
Travis Trice potaya gitti. Blok geldi. Doğuş Balbay blokladı. Ardından da R.J. Hunter'a faul yapıldı.
Ya acil yardım camını kırınız değil ama tekrar takımı rahatlatınız üçlü oldu bu Vasilije Micic'ten.
James Anderson tekrar Beaubois'ya. Rodrigue Beaubois. Sertaç devrildi. Beaubois. Eray'ın üstünden denedi. İsabeti de buldu. Rodrigue Beaubois. Travis Trice yüksekten bıraktı. İsabeti buldu. Maçında son sayısı bu oluyor.
Maç sonucu Anadolu Efes 90, Galatasaray 80.